Düzce'de bir kadın köpeği için doğum günü partisi yaptı. 150 kişi katıldı bu partiye. Üstelik pasta, dansöz, canlı müzik, ne ararsan vardı.
Aha, düğün salonunun ışıkları açık ha.
Ne yapalım açıksa?
La yürü gidek bedavadan karnımızı doyurak işte ha. Oğlum biz kız tarafıyız. İyice bak.
Kız tarafı mı? Yanlışınız var amca.
Oğlum bunlar kız tarafını ciddi almaylar galiba. Erkek tarafıyız oğlum.
İyi de düğün değil ki bu.
Sünnet düğünü galiba.
Olabilir. Dayı yaşlanınca bazen unutkanlığı tutuyor. Biz kirvenin akrabalarıyız.
Ne kirvesi ya?
La o değil bu değil, bu ne bok karıştırıyorsunuz içeride?
Doğum günü var içeride dayı. Davetiye falan yok. Girebilirsiniz.
La ben 76 yaşındayım, bir gün kutlamadım doğum gününü. Millet düğün salonunda kutlayıyor doğum günlerini. Hele gidelim bakalım ne var ne yok.
Gel
O sizin için değil.
Sizin bizim mi var ya?
La bu keçi boku gibi olan da nedir?
Mısır gevreği amca. Bu ne biçim mısır gevreği ya?
Mısır gevreği değil efendim, köpek maması.
La bize niye köpek maması getirdin? Biz köpek miyiz lan?
Dedim ya sizin değil diye, doğum günü masasına götürüyorum.
La doğum günü masasına niye köpek maması götürüyorsun?
E karnı acıkmış dediler.
Daha düzgün bir yemek bulamadınız mı baba kurban?
Köpeğine götüreceğim dayı.
Ne köpeği lan?
Doğum günü köpeği.
La ite doğum günü mü kutlayı bunlar?
Zenginler işte efendim, ne yapacaklarını şaşırmışlar.
Evet değerli misafirlerimiz, sıradaki şarkımız doğum günü köpeği Karabaş için geliyor.
Karabaş değil, gofret gofret.
Neyse ne lan. Evimize bir ekmek götürmek için köpeğe şarkı söylüyoruz. Ver müziği. Hav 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 hav. Köpeğin amcasından 100 lira, darısı eniklerine olsun.
Sen ne hediye aldın?
Kemik.
Lan adam köpeği için düğün salonu tutuyor. O köpek bu kemiği yer mi hiç?
Yemez mi?
Yemez tabi.
E ben yerim öyleyse. Bununla bir mercimek çorbası yaparız var ya. Hmm.
Evet değerli misafirlerimiz. Şimdi ise doğum günü köpeği Karabaş'ın yakınlarını
Gofret, gofret.
Gofret'in yakınlarını çifte telliye davet ediyoruz. Ver müziği abi. Hav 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 hav.
Of dayıza ya. Millet bak düğün salonunda ne güzel düğününü yapıyor.
Düğün değil yalnız. Bir köpeğe doğum günü için tutuldu salon.
Ne? Köpek resmen hayalimi yaşıyor ya. Bir köpek kadar olamadık.
Doğru diyorsun aşkım. Neyse geç olmadan biz gidip davulcuyu bulalım.
Köpeğimizin doğum günü pastası geliyor. Hav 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 hav. Hav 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 hav.
Yürü gidek baba ya. Benim vicdanım daha fazla el vermiyor.
Dur oğlum, daha doğum günü pastası gelecek. Hem ne oldu ki?
Daha ne olacak baba? Ülkedeki gelir eşitsizliği bu kadar da olmaz. Çocuğuna mama alamayanlar varken biz köpeğin doğum günü için düğün salonuna geldik ya.
Sexy lady, sexy lady.
Evet sayın seyirciler, sonunda bunu da gördük. Düzce'de düğün salonu kiralayan kadın köpeğine doğum günü partisi düzenledi.